Babam sakinleşmiyor bir türlü Zeliha. Benimle ilgisi yok olanların, yemin ederim bak. Ama bırakmam peşini diyor. Uğraşacak Hüsnü komiserle. Soruşturma falan açılabilirmiş hakkında. Sonrasında ne olur bilmiyorum.
Ne soruşturması ya? Ne yaptı ki benim babam sana? Ne yaptı ya?
Ne demek ne yaptı? Dayak yedim resmen. Nasıl vurdu bana görmedin mi?
Neden vurdu? E, durup dururken mi vurdu? Sen saldırmadın mı önce?
Ne saldırması ya? Gördü sen ne olduğumu ondan daldı işte.
Hiç de bile. Babam beni senin yanında görmemişti ki. Evdekileri de böyle anlattın değil mi? Çarpıttın her şeyi.
Ben ne olduysa onu anlattım.
Saçmalamışsın işte. Kendi ağzınla söylüyorsun. Alkollüydün. Saçmalayıp duruyordun. Babamı da böyle delirttin zaten. Hatırlamıyorsun.
Ben sana neyi hatırladığımı söyleyeyim. Babanın tokadını. Tam buraya koydu Zeliha.
Neden vurdu? Ne dedin de vurdu onu hatırla. Hı?
Ne diyeceğim ya? Hiçbir şey demedim.
Hiçbir şey demedin.
Evet.
Benim babam da manyaktı zaten. Yoldan adam çevirip döven bir tip.
O kadarını bilemem. Polis işte normal değildir herhalde.
Nasıl konuşuyorsun sen ya?
Ya yalan mı? Normal mi şimdi senin baban?
Abla! Abla!
Metin! Metin dur!
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun ha?
Bin arabaya git diyorum sana git!
Gel lan buraya. Gel.
Metin yok bir şey git. Git buradan bin arabana git hadi git!
Gel lan buraya. Gel.
Metin dur! Bin diyorum bin!
Ha? Ne bağırıyor bu sana ha? Ne bağırıyor? Gelsene lan buraya.
Git bin diyorum!
Ya tamam.
Bin!
Gel biraz da ben konuşayım seninle ha.
Tamam tamam.
Gelsene lan. Hadi.
Metin Allah aşkına yapma Metin!
Abla karışma bir dakika ya. Neler geldi senin yüzünden lan başımıza. Hala ne işin var ablamın yanında ha?
Metin dur diyorum git git! Metin yok bir şey oğlum ya!
İnsene lan, insene şu arabadan. Ha?
Metin oğlum git lütfen! Sana git diyorum ya!
Çekil. Sana konuşuyorum lan hayvan. İnsene lan, insene.
Metin Allah aşkına yapma! Metin! Yapma!
Aşağılık herif.
Ya ne yaptın Allah kahretmesin ya!
Ya ne yapıyorsun oğlum, bu ne ya?
Ne var lan? Ne var?
Bu ne oğlum, bu ne?
Metin yapma oğlum.
Malın kıymetlidir şimdi senin. Al camının parasını al. Bir de ablamın yanına görmeyeceğim lan seni.
Tamam ya. Tamam.
Hadi abla.
Kahretsin ya.